Son ayda risotto olunca da herkes risotto olayına takıldı. Siz başka bir açıyı gösterdiniz. Onu açmak lazım.
Doğru mu?
O çok önemli.
Şimdi risotto olayı bütün gazeteler yazıyor bir haftadır. Risotto'yu kim çıkardı ortaya? Ben çıkardım. Sağ olsun internet. İnternet olmasaydı işte internette bir yandan gazete portalı, bir yandan da www.fatihaltayli.com.tr'de yazıyorum. Risotto'yu ben çıkardım ortaya.
Onu hatırlatalım bilmeyenler için istiyorsanız. Kısaca bilmeyenler vardır çünkü onu.
Ha. Abi mi?
Kısaca atalım bence, onu önemli.
Şimdi İçişleri Bakanı Osman Güneş, atanmış İçişleri Bakanı, yani eski Kayseri Valisi, 3 ay 4 ay önce Kayseri Valisi'ydi. Kayseri Valisi Osman Güneş İçişleri Bakanı olarak atandı. Atandıktan sonra da geçtiğimiz ay içinde şeyde bir toplantı düzenliyor. Bodrum'da. Bodrum'da Yasmin Bay Resort mu öyle bir otelde. Ve Muğla Valisi Sayın Koçaklar'a diyor ki bu toplantıyı siz organize edin. Sayın Koçaklar da gidiyor, işte oteli ayarlıyor, bilmem ne falan filan. 20-25 tane İçişleri Bakanlığı'ndan üst düzey bürokrat bu otelde bir toplantı yapıyorlar. Toplantının son 3 gün süren bir toplantı bildiğim kadarıyla. Son günleri bir veda yemeği var. Veda yemeğine İçişleri Bakanı Osman Güneş de geliyor. Kayseri Valiliğinden seçim yasası nedeniyle İçişleri Bakanlığı'na atanmış Osman Güneş de geliyor. Yemekte işte ne yersiniz, ne içersiniz? Sayın Bakan risotto beraberindekiler risotto istiyorlar. Risotto da işte bildiğiniz gibi İtalyanların pilavı. Yani biraz lapaya benzeyen bir pilav, bizim lapaya benzeyen. İçinde de geleneksel olarak bir miktar şarap var. İşte et suyu, sebze suyu falan haşlanıyor.
Parmesan.
Pirinçler soğanla kavruluyor. Ondan sonra üstüne yavaş yavaş yedire yedire o su dökülüyor. Ben güzel yaparım. Ve içine de bir miktar da beyaz şarap ilave ediliyor. İşte Bakan Bey sağ olsun, afiyet olsun, yemeği beğeniyor ve aşçıyı çağırıyor. Yerken diyor, ya bunun tarifini versin bize diyor. Aşçı da geliyor, anlatmaya başlıyor. İşte efendim diyor, soğanla kavruluyorsun böyle falan filan, et suyu, sebze suyu, yarım bardakta şarap deyince Bakan Bey tabağı bakıyor böyle önüne. Şarap mı diyor? Şarap. Bana haram yedirdin. İsmin risotto. Bana söylemedin. Sordum mu kardeşim diyenler tabii orada. Şimdi o bırakınca diğerleri de bırakıyorlar. Bir tek Vali Kemal Koçaklar efendim diyor, yani risottoda şarap olur diyor ve yemeğe devam ediyor. Bakan sinirleniyor falan ne falan filan kalkıp gidiyor. Ne oluyor? Kemal Koçaklar çok önce alınmış, yaklaşık 2,5 sene önce falan alınmış bir Danıştay kararı gerekçe gösterilerek görevinden hemen apar topar 3 gün sonra alınıyor ve yerine başka bir vali atanıyor. Şimdi bu önemli bir mesele bu. Önemli olması zorla içki içiremezsiniz yani adamın inançlarına aykırıysa. Gerçi yemeğe konan şarabın da yemekte alkolü malkolü buharlaştığı için günahı yoktur yani. Osman Bey müsterih olsun da.
İçmiyorsa içmez, yemiyorsa yemez yani. Kimsenin ne zorla domuz eti yedirebilirsiniz, ne şarap içirebilirsiniz, ne rakı içebilirsiniz, içmiyorsa içmez. Yani kimse nasıl kimsenin başını zorla bağlayamayacağınız gibi. Ama şimdi bunun faturasını valiye bu şekilde kesmek, evet abi sen günahını yaptıysan yapın yani günah işlediğini inanıyorsan, günah işledin abi yani kusura bakma demek lazım. O demiryolunun faturasını valiye keserek, vali sana risottoyu, Sayın Bakan risottoyu süper mi dedi yani
Ama İçişleri Bakanı'nın o görevi
şimdi İçişleri Bakanı'nın şimdi görüş ve bakışı bu. Daha önemli şu. Bu bakan nereden geldi? Kayseri'den. Kayseri'ye bu bakanı atanan kimdi? Abdullah Gül. Abdullah Gül kim? Cumhurbaşkanı olacak 3 gün sonra. Şimdi düşünün yani Abdullah Gül bu adamı Kayseri'ye vali yapmış. Oradan da yine kendi torpili İçişleri Bakanı yapmış. O Abdullah Gül bir süre sonra Cumhurbaşkanı. Ve söz konusu Osman Güneş Cumhurbaşkanı Genel Sekreterliği'nin benim aldığım bilgiye göre en kuvvetli adaylarından bir tanesiydi. Yani Köşk'te bugün Kemal Nohrozoğlu'nun götürdüğü görevi bu beyefendi götürecek.
Herkes o götürecekti. Evet. Bu da bir gösterge aslında.